Merhaba, bugün sizlere laparoskopik yöntemle yapılan dişi köpeklerde kısırlaştırmayı anlatacağız. En büyük avantajlarından bir tanesi çok küçük iki tane delikten bu işlemi yapmamız söz konusu ve büyük bir kesi yapmıyoruz. Yapılan araştırmalarda da örneğin diyelim iki tane yarım santimetrelik ensezyonun yarattığı ağrının bir tane toplam 1 santimetrelik ensezyonun yaptığı ağrıdan çok çok daha az olduğu tespit edilmişti. İkincisi ise laparoskopik cerrahide biz portlarımızdan içeri girdiğimizde hayvanın bütün organlarını muayene etmemiz, herhangi bir patoloji, o başka bir patoloji olup olmadığını görmemiz söz konusu. Örneğin burada çok net olarak yumurtalıklarımızı görüyoruz, rahimi takip ediyoruz, İleride mesaneyi görebiliyoruz, bağırsakları görebiliyoruz, dalağı görebiliyoruz ve karaciğeri aynı zamanda görmemiz mümkün. En önemli avantajlarından bir tanesi organları dışarı almadığımız için enfeksiyon riskinin çok az olduğunu ve ikincisi de yaptığımız işlemlerde kanama riskinin minimum olduğunu ve olacak ilave kanamaların biz çok rahat rahat derhal yerinde müdahale etmemiz söz konusu olabiliyor. Ve en önemli rahatlıklardan bir tanesi de anesteziden uyanma konforudur ki gerçekten hayvanlar çok çok daha rahat uyanıyorlar, ağrısız bir şekilde uyanıyorlar ve mobiliteye başlama, harekete başlama çok kısa bir sürede olabiliyor ve ameliyat bittiğinde de gönül rahatlığıyla aynı gün içerisinde taburcu etmemiz söz konusu. Bizim yaptığımız çok geniş çaplı bir araştırmada da istatistiksel olarak anlam taşıyan ve özellikle kardiyovasküler sistem üzerine, böbrek, karaciğer ve kortizol seviyesi üzerine çok pozitif etkileri olduğunu normal yaptığımız ameliyatlara nazaran. Ve bu da bizim için çok, hayvan için de bizim için de çok büyük avantaj sağlamaktadır. Süre önemlidir. Biz 5 sene evvel başladık bu operasyona. 50 dakikaya yapıyorduk. Şimdi ameliyat total 9 dakika sürüyor.
Dezavantajlarından bahsedersek gördüğünüz gibi ciddi, tecrübeli ve bilgi sahibi olan ekibe ihtiyacımız vardır. İster hazırlanması ameliyat esnasında, ikincisi de maliyetli bir cihaz ve alet edevattır. Onun dışında inanılmaz bir şekilde kolaylık sağlıyor. Günümüzün en tercih edilen cerrahi yöntemlerinden bir tanesidir. Teşekkür ederiz.